Iğdır Aras Nehri e, Kuş Cenneti'nde Aras Nehri'nin üstündeki adalarda üreyen e, Poyraz kuşlarımızı uydudan takip ediyoruz. E, bunların bir tanesi halen aktif olarak bize e, sinyal yolluyor ve e, bu bizi özellikle heyecanlandıran bir birey. Çünkü yirmi Mayıs iki bin yirmi dörtte verici taktığımız bu Poyraz kuşu e, bütün e, yazı üreme sezonunu hemen buradaki Aras Nehri'nin adalarında üreyerek geçirdikten sonra, Aras Nehri'nde beslendikten sonra e, Bütün Doğu Anadolu'yu, e, Suriye'yi, e, Irak'ı, Suudi Arabistan'ı ve Kızıldeniz'i geçerek Eritre'ye gitmiş. E, Afrika ülkesi Eritre ve orada Kızıldeniz kıyısında kışı geçirmiş. Sonra tekrar benzer bir güzergahtan yine bu noktaya, hemen yukarı Çığırıklı'daki Aras Nehri'ne deki adalara gelip üredikten sonra tekrar şimdi sonbaharda göçüne başladı ve an itibariyle Cidde'nin güneyinde Kızıldeniz kıyısında ve tahminen e, e, Kızıldeniz'i tekrar geçip kışı Eritre'de geçirdikten sonra umarız hayatta kalıp iki bin yirmi altı ilkbaharında tekrar e, Aras Nehri'ne dönüp hemen buradaki e, nehirdeki adalarda üreyecek. Yani gördüğünüz gibi bu, bu su kuşu olmasına rağmen bütün Arabistan çöllerini sekiz ülkeyi geçip e, Kızıldeniz kıyısında kışı geçirip e, direkt e, yukarı Çığırıklı'nın Aras Nehri'ne dönüp burada ürüyor. Buranın ne kadar önemli olduğunu, Aras Nehri kuş cennetinin ne kadar önemli olduğunu tekrar görüyoruz.